Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle cıvıl cıvıl gösterişli muhteşem bir üç boyutlu sıralı bir model anlatacağım. Böyle hem gösterişli hem de çok şeker bir model olacak arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, bohçalarınıza, çeyizlerinize bu güzel modelimi koyun. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Modelimin ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. İlk aşaması da bu şekilde ilerleyecek. Şimdi burada üç tane zürafa yaptım. Şimdi üçüncü zürafamın içine ipimizi alıyorum. Bu ipimi kiprimin üzerine şöyle alıyorum. Sıkıca çekiyorum. Şimdi buraya üç tane kiprik çalışacağız. Aynı boyutta olacak kipriklerim. Hemen bu boyutta. Hemen geri ipimizi bu zürafamın içine geri şöyle ayarını yaparak aldım. Hemen buraya bir tane kiprik yapalım. Bu boyutta kipriğimi yaptım. Şimdi buraya yine üç tane, iki, üç tane zürafamı yaptım. Tekrardan arkadaşlar aynı işlemi yine tekrardan yapıyorum. Bu arasında iki tane yaptım ben. Çiçeğin arasını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şunu tamamlayayım.
Şuradaki arayı arkadaşlar, şu iki tane bıraktım. Kiprik, üç kiprikli yeri iki tane yaptım. Şurada da iki tane. Bunu üçe çıkarabilirsiniz. Sanki benimki biraz sık oldu arkadaşlar. Çiçekleri yapınca anladım ama kesmedim. Sizler yaparken bu sayıyı üçe çıkarabilirsiniz. Yahut da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu iki zürafa yerine üç zürafa yapabilirsiniz. Biraz kipriklerini uzun tutup biraz da arası açık olur. Çiçeklerimiz birbirinin üzerine gelmemiş olur. Böyle. Ama ben bu şekilde devam edeceğim. Kesmedim. Şimdi çiçeğimizi koyacağımız yeri yapacağım. <clears throat> Pardon. Yine aynı üç tane zürafa. Aynı şekilde buraya bir tane kiprik yaptım arkadaşlar. Bu boyutta. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Şöyle. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Bugünkü modelimin çiçekleri bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı, yapımı da çok kolay hem de çok gösterişli bir sıralı modelim olacak. üç boyutlu. Böyle. Şu arada iki tane bırakmıştık. Üçüncü tek kiprikli olan yere hemen kırmızı ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya altı tane, hemen boyutunu önce ayarını yapalım. Şu boyutta altı tane kipriğimizi yapacağız buraya.
altı tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin üzerine ipimizi alacağız. Şöyle alırken ipimizi çok gergin bırakmayalım. Şöyle ayarını yapıp şu şekilde geri ipimi aldım. Şimdi burayı sıkı çekelim. Şimdi buraya hemen bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Artırma yapmış oldum. Her kipriğimin içine batarak zürafa yapacağız. Hemen buradan bir tane daha artırım yaptım. Burayı bu şekilde hazırladım. Şimdi bu ipimi hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Duracak bu. Şimdi bununla bir işlemimiz daha var kesmeden önce. Şimdi açık rengi alıyorum. Modelimi şu tarafa çeviriyorum. İpim burada dursun. Hemen bu rengimi bu ilk zürafamın içine tutturuyoruz. Şimdi hemen buraya kiprik yapacağız.
Bu boyutta başa kadar buraya kiprik yapalım. Hemen bir tane kaldı, onu da yapalım. Bitirelim. Evet, bu şekilde başa kadar kipriklerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bunu, bu ipimle işim bitti, bunu kesiyorum buradan. Şimdi bakın modelimi tekrardan bu tarafa çevirdim. Pardon arkadaşlar, çevirmeden önce gidecektik, sonra çevirecektik. Hemen bu ipimi şu dip kısmına aldım geri. Şöyle düğüm attım şuraya. O kadar model çıkarıyorum ki karıştı kafam. Ee, şimdi bu ipimi şu ortadaki geçişlere batarak üzerinden şöyle ayırını yaparak kiprik yapıyoruz.
Şöyle önce ayarını yapalım arkadaşlar. Ondan sonra ipimizi sıkı çekelim. Evet, burayı da başa kadar geldim. Şimdi bunu bu şekilde geri döndüm. Döndükten sonra şöyle katlama işlemi yapacağız arkadaşlar. Sizler şimdi ütüsü nasıl olacak diyorsanız arkadaşlar üç boyutlu bu şekilde yapıp ütüsünü sonradan üç boyutluya çevirebilirsiniz. Şimdi bunu şöyle tam karşı zürafalarına denk gelecek şekilde tam pırpırların karşısına şekilde getireceğiz. Buradan tam karşısından burayı birleştireceğiz arkadaşlar. İyice sıkıca düğüm atıp burayı bitiriyoruz. Şimdi çiçeğimizi düzeltelim. Hemen formunu verelim. Çok kolay yapımı, çok da gösterişli arkadaşlar bu modelim. Bakın böyle çok tatlı, çok şirin, bıcır bıcır bir çiçekler oluyor. Şimdi buna da bir şu ara yoluna ufak pıtırcıklar atalım arkadaşlar.
Şu ortadaki kibritlerimize bu rengimizde ufak ufak pıtırcıklar atacağız. Şöyle çift düğümle buraya alınca tekrar çift düğüm, biraz tok olsun istedim. Böyle arasına da küçük ayrıntılar yaptım. Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgimizle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir sıralı modelim oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Bohçalarınıza, çeyizlerinize bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Böyle herkesin yapabileceği tarzda yapımı kolay, muhteşem bir üç boyutlu modelim oldu. Şöyle bakalım. Şöyle de bakalım. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Ee, bu sıklıkta en az bin yüz bin iki yüz T L'den başlamalı. İşçiliğinize göre de fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı bu fiyatı söylüyorum. Ee, söylediğim gibi şu arası çok sıkı diyorsanız arkadaşlar şuradaki sayıyı üçe çıkarabilirsiniz. Ben iki tane yapmışım. Sizler çok sıkı diyorsanız üç yapabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. E, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.